Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Gözde Girişim teknik analiziyle karşınızdayım. Ee, gözde girişime baktığımız zaman e, sekiz nokta elli ve sekiz nokta on yedide destek fiyat aralığımızın bulunduğunu görüyorum. sekiz nokta doksan dokuz ve dokuz nokta yirmi yedide direnç fiyat aralığımız bulunuyor. Ee, bildiğiniz üzere geçen hafta Cuma günü e, çok sert bir sert, e, sert satışla birlikte e, borsamız gerilemişti. Şimdi e, yedi nokta otuz yedide bir yükselirken yapmış olduğumuz bir e, gap var. Yani kademe boşluğu, fiyat boşluğu dediğimiz e, bir olay gerçekleşmişti. Bunu da e, not olarak paylaşmak istedim. E, yedi nokta elli dokuz, yedi nokta sıfır bir, altı nokta yirmi dokuz ve beş nokta on ikide Fibonacci destek noktalarımız bulunuyor. E, on nokta sıfır beşte de Fibonacci di-, direnç noktamız bulunuyor. E, yedi nokta elli dokuzdan, e, güzel bir destek aldığımızı görüyorum ve, e, bir, iki, üç defa yeşil mum bıraktığım, bırak, bırakmışız. E, burada bir boğa geri dönüş sinyali görüyorum ben. E, yukarı yönlü hareketimizi devam ettirebilmemiz için, e, burada önemli olan sekiz nokta doksan dokuz ve dokuz nokta yirmi yedi direnç fiyat aralığının takip edilmesi gerekiyor. E, eğer bu fiyat aralıkları, e, hacimli bir şekilde kırılabilir ve haf-, haftalık kapanışı, e, bu rakamların üzerinde yapabilirsek, e, tekrardan on nokta sıfır beşi test edebiliriz. E, fakat yedi nokta otuz yedide oluşturduğumuz, e, fiyat boşluğunu da, e, yine, e, aklımızın bir tarafında tutmamız gerekiyor. İndikatörlerimize baktığımız zaman L S I indikatörümüz şu an elli bir nokta elli yediye tekabül ediyor. L S I indikatörümüz kırk iki nokta elli civarı bir destek bulmuş ve şu an hareketli ortalamalarımızın yönünü yukarı çevirdiğini görüyorum. Stokastik indikatörümüze baktığımız zaman, a-, e, aşırı satım bölgesinden bir tepki alımıyla karşılaşmış ve şu an, e, otuz altı nokta yirmi bire tekabül ediyor. Tekrardan, e, yirmi rakamının üzerine çıktığını görüyorum. yirmi seviyesinin üzerinde ve hareketli ortalamalarımız da yönünü yukarı çevirmiş. Günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman, e, dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde bir kapanış yapmışız. dokuz günlük hareketli ortalamamız sekiz nokta altmış ikiye tekabül ediyor. Güzel. Biraz olsun güç kazanmış gözüküyor hissemiz. E, beş günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman, e, sekiz nokta kırk sekize tekabül ettiğini görüyorum. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmışız. Bu da şu an için olumlu. E, güzel bir geri dönüş sağlamış gözüküyor şu anda, e, gözde girişim. yirmi günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman sekiz nokta altmış sekize tekabül ediyor. yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmışız. E, ve aşağıdan gelen beş günlük har-, e, hareketli ortalamamız eğer yirmi günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde kesebilirse, e, buradan tekrar yukarı yönlü bir hareketimizi, e, devam ettirebiliriz. sekiz nokta doksan dokuz ve dokuz nokta yirmi yedi fiyatlarını test edip ve, e, kıramazsak, E, kıramazsak e, sekiz nokta elli ve sekiz nokta on yedi destek fiyat aralığına onay için gelebilir. E, bunu da not olarak paylaşmak istedim. E, ama e, baktığım zaman yani indikatörlerimizin e, durumu hareketli ortalamalar yönünü yukarı çevirmiş. E, beş, dokuz ve yirmi günlük hareketli ortalamalarımızın üzerinde kapatmışız. E, buradan e, şu an direnç fiyatlarını takip etmemiz daha sağlıklı olacaktır. E, sekiz nokta doksan dokuz direnci önemli. E, burayı kırdıktan sonra dokuz nokta yirmi yediyi test edebilir. Buraları test edip kıramaz ise sekiz nokta elli ve sekiz nokta on yedi destek fiyat aralığına e, tekrardan geri dönüş yapabilir. E, şu anda görüntüsü bu şekilde. Şuradaki geri dönüşü beğendim. Yani e, yedi nokta elli dokuz civarı destek bulup e, yaklaşık sekiz nokta yetmişe kadar bir geri dönüş sağladığını görüyorum. E, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.